Şimdi dövme buğdayımızı yıkayacağız önce. Burada tarhanamız için 7 kilo buğday aldık. Yani 7 kilo dövme buğdayı. Bunu güzelce yıkayacağız. Yani tarhanamızı, dövme buğdayımızı ta ki duru su, yani bulanık su kalmayana kadar yıkayacağız. Bütün içindeki nişastasını gidereceğiz.
4964 değil mi senin?
Şimdi buğdayımızı böyle büyük bir tencereye alacağız. Su dolduracağız ıslatmak için. Yani bunu yarına kadar bir gece ıslatacağız. Böyle ıslattık. Ve kapağını kapatıyorum. Yarın görüşürüz inşallah. Selamun Aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. Sayın takipçilerim, dün akşam biliyorsunuz bunu buğdayımızı, yani dövme buğdayımızı yıkadık. Ve ne yaptık? Üzerine örtecek kadar, yani şöyle su doldurduk ve buğdayımızı sabaha kadar beklettik. Şimdi buğdayımızı ne yapacağız? Dövme buğdayımızı ocağa, yani ateşin üstünde pişireceğiz. Biz ne yapıyoruz? Maraş tarhanası yapıyoruz. Hadi buyurun. Hep beraber yapma aşamasına geçelim. Ve inşallah işi Rabbim işimizi rast getirir ve cümlemizin işini. Şimdi dövmemizi ocağa alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve duasir, Rabbi temmim bil hayır. Onun ateşinde tarhanamızı pişireceğiz inşallah.
Şimdi bakalım. Buğdayımıza bakalım. Şöyle arada bir alt üst ediyoruz bunu. Şöyle yakından gösterebiliriz. Bu böyle pişmeye devam ediyor. İnşallah başka bir kap bize gerekmez. Bu yeterli olur inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, dövmemize bakalım. Buğdayımıza. Buğdayımız pişti artık. Şöyle arada bir böyle ters yüz çevirdik böyle. Hem dibi tutmaması için hem daha iyi pişmesi için. Bu arada bir böyle yaptık bunu böyle. Şu an dövmemiz pişmiş. Şimdi ocaktan alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şimdi sayın takipçilerim, tarhanamız ılıdı böyle. Şimdi tarhanamızdan alıyorum. Böyle. Bir de ne yapıyoruz? Yoğurdumuzdan da alıyoruz. Bu şekilde. Şöyle birazcık kekik atıyorum. Ve tuz atıyorum. Sonra tuzuna bakacağız zaten. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tarhanamızı yoğuracağız. Bu şekilde.
Şimdi yoğurduğumuz tarhanamızı böyle bir kaba alıyoruz. Hepsini bu şekilde yapıp üzerini kapatıp yarına bekleteceğiz. Üzerini bir bezle örtüp yoğurdumuzun üzerine biraz su koyabiliriz. Biraz kekik atıyorum, biraz tuz atıyorum. Ve şu an tarhanamız ılık. Karıştırmaya başlıyorum. Şimdi yoğurdumun üzerine su koyuyorum. Yani ayran kıvamına getiriyorum. Şimdi yoğurdumuzu ayran haline getirdik. Bu şekilde. Şöyle üzerine yarım yemek kaşığı tuz. Yarım yemek kaşığından daha az. Şöyle bir çay kaşığı kadar kekik ve yoğuruyoruz böyle. Şimdi sayın takipçilerim, hepsini, bütün tarhanamızı bu şekilde karıştırıp yoğurtla sonra sizlere geri döneceğim. 7 kilo dövme buğdayı kullandık. 10 kilo yoğurt artı yoğurdun içine ayran yapmak için ayran kıvamına getirdik. 5 litre su koydum ve iyice karıştırdık. Biraz kekik attım. Kekik isteğe bağlı. Bir de tuz. Tuz da isteğe bağlı. Şimdi bunları bu şekilde yaptık. Ve ne yapıyoruz? Kapağını kapatıyoruz. Hangisini hangisine? Bu bunun. Karıştırdık. Böyle. Bunun kapağını bulamadık. Bu şekilde kapatıyoruz. Bunu da kendi kapağıyla kapatıyoruz. Şunu al oğlum. Oraya koy. Şöyle.
Kalın bir bezle örteceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve tu'assir Rabbi temmim bil hayr. 2-3 tane bez daha kalın bir bez bulacağım. Üstünü kapatıp bu şekilde sabaha bekleteceğim. Yarın görüşürüz inşallah. Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah.
Bugün ikinci gün.
Bugün ikinci gün tarhanamız. Tarhanamızın üstünü açıyoruz böyle ve tarhanamız bu durumda. Şimdi tarhanamızın üçüncü işleme geçiyoruz. Bu şekilde. Şimdi tarhanamızı burada makinede çekeceğiz. Boşaltıyoruz buraya. Oradan oradan alıyor diye. Makinemizi açıyoruz ve tarhanamızı çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tarhanamızı şimdi çektik. Artık üçüncü aşamaya geçeceğiz. Şimdi tarhanamızı çekimi bitti. Şimdi üçüncü aşamaya geldik inşallah. Artık son aşamada sereceğiz tarhanamızı. En önemli noktaya geldik. Şimdi burada poşetimiz var. Temiz poşetimiz. Tarhanamızı da çektik. Tarhanamızı şimdi ne yapacağız? Sereceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Tarhanamızı bu poşetin üzerine yeni poşet aldık ve ne yaptık? Poşeti güzelce yıkadık. Şimdi tarhanamızı elimizden geldiği kadar ince sermeye çalışacağız İnşallah. Malamız yok. O yüzden böyle büyük bir bıçakla düzgün sermeye çalışıyorum. Bir de böyle hamur keseceğim var. Bundan düzeltmeye çalışıyorum. Ne kadar ince açarsam daha güzel olur.
Biz daha önce Maraş'a gitmiştik birkaç kere. Kaplıca'ya. Ve Maraş tarhanasıyla tanışmıştık orada. Ve inanılmaz lezzetli geldi bize. Bunu cevizle, işte bademle yeniliyor. Biz o zamandan beri biz gerçekten bağımlısı olduk bu tarhananın. Artık bu tarhanadan vazgeçemiyoruz. Biz her sene yapmasak da yapıyoruz ama bitse bile ne yapıyoruz? Hazır alıyoruz. Fırınlanmış tarhana da var Maraş'ın. O da inanılmaz lezzetli. İnşallah ben de bundan yapmaya çalışacağım. Her sene daha az yapıyordum. Bu sene biraz daha fazla yaptım. Şimdi sayın takipçilerim, ne yaptık? Tarhanamızı serdik böyle. Çok şükür. Bunu bakalım bir günde mi, iki günde mi, kaç günde kuruyacak. Hava durumuna bağlı tarhanamızın kuruması için. Rabbim hayırlısıyla güzel bir şekilde kurutmayı nasip etsin inşallah. Tarhanamız kuruyunca görüşürüz inşallah. Ya aşama aşama inşallah paylaşacağım. Şimdi tarhanamıza bakmaya geldik. Tarhanamız maşallah subhanallah. Dün akşam serdik. Bugün ikindi zamanı şu an toplayacağız tarhanamızı. Biliyorsunuz bizim burada çok rüzgarlı. Ve biz nereye serdik tarhanamızı? Biz yeni evimizde boş odaya serdik böyle. Pencereleri açtık ve tarhanamızı kuruttuk. Şu an hazır. Tarhanamızı topluyoruz. Ve sizlerle paylaşıyorum. Tarhanamız o kadar rüzgar ki balkona seremedik ama onu. Balkona serseydik bir tane bile kalmazdı. Şimdi tarhanamızı bu şekilde alıyoruz. Şöyle. Biz bu tarhanayı nasıl tüketeceğiz? Çerez gibi tüketeceğiz. Evet. Tarhanamız kendi kendine böyle kavruluyor bak. Gördün mü?
Hepsi yaprak yaprak olmuş. Ne kadar tarhanayı ince açarsanız daha gevrek ve daha kaliteli olur, daha lezzetli olur. Yemesi de daha kolay olur. Şimdi tarhanamızı bu şekilde leğenimize alıyoruz. Ama bunu tekrar gölgede şöyle 2-3 gün bekleteceğim. Eğer hafif bazı yerleri böyle bazen daha kalın olan yerler çok az ama. Islaklık var. Tam kurumamış, onları leğende durduğu yerde kuruyacağım.
Kurumamış olanlar kalsın bence ama.
Bunlar firik. Bak böyle. Çok az, bazen çok, bazı yerler çok hafif kalın olmuş. Yoksa hepsi kurumuş hemen hemen. Tamamen kurumuş.
Aslında öyle sıyırmaya gerek yok. Poşete şey yaptığın zaman dökülüyor hepsi.
Dökülüyor da ben şey çıkartmaya çalışıyorum. Büyük büyük parçalar çıkmasını istiyorum. Şunları ayrı koyalım. Bunlar firik yiyeceğiz. Evet, tarhanamız bu. Bizim kışlık çerezimiz olacak. Bunu bir kısmını ne yapacağız? Söyleyeceğim birazdan. <laughs> Tahmin edebiliyor musun?
Hayır.
Böyle tarhanamız yaprak yaprak. Bu şekilde. Bunu kışın inşallah afiyetle yiyeceğiz. Ben bunu bir kısmını ne yapacağım? Bir kısmını fırınlayacağım. Hani biliyorsunuz fırınlanmış tarhana da var. Biz onu çok seviyoruz. Biz tarhanamızda bu şekilde çoğunu fırınlayacağız ve fırınlanmış hali, yani çerez yapacağız bunu. Bazen bu şekilde yiyeceğiz, bazen fırınlayıp da Tüketeceğiz inşallah. Siz de bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Maraş tarhanası. Bugün videomuz buraya kadar. Çok güzel bir video oldu. Bana göre çok kaliteli bir video. Gerçekten çok değerli bir tarif. Bu tarifi kim çıkarttıysa atalarımızdan Allah onlardan binlerce kez razı olsun. Gerçekten inanılmaz bir tarif. Aslında bunu çorba diye yapılmış. Hani insanlar doysun diye. Ama gerçekten hem şifalı hem lezzetli hem tok tutan hem de diyecek söz bulamıyorum bu tarhana için. Yani Maraşlı kardeşlerimize buradan çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum.